Bir sanatçının kim olduğu, ne yaptığı, nerede durduğu, ne işte hangi ideolojiyi savunduğu, kimi desteklediği, kime geçirdiği falan çok umurumda değil. Sermiyan Midyat diye bir isim. Tanırsınız onu ekranlardan. Kendisinin ideolojik tutumlarını, hayati söylemleri veyahut da normal gündelik hayatta nasıl yaşadığı falan çok umurumda değil. Tanımam etmem bilmem, takip de etmiyorum. Ama bu adamın dün sosyal medyada bir videosu düştü. Videoda bir şey söylüyor arkadaşlar. Videoda diyor ki Sermiyan Midyat, kendisi diyor, kendim diyor bir yıldır diyor yurt dışına çıkmıyordum bu pandemi sürecinde ama yurt dışında ne oluyor bilmiyordum. Şimdi diyor Amerika'ya geldim diyor. Amerika'da diyor manzarayı gördükten sonra beni linç edeceklerini bilmeme rağmen, bakın burası çok önemli. Hani mahalle baskısı konuşuyoruz ya, mahalle baskısının tillahı var burada. Kendisi kalktı dedi ki beni linç edeceklerini bilmeme rağmen Amerika'daki manzarayı gördükten sonra ben bu korona sürecinin dünyada en güzel uygulanan ülkenin kendi ülkem olduğunu anladım. Çünkü Amerika dediğiniz, o süper güç dediğiniz Amerika'yı geldim gördüm, yerinden konuşuyorum ve birçok kişi tarafından suçlanacağımı bilmeme rağmen ben Cumhurbaşkanına ve Sağlık Bakanımıza çok teşekkür ediyorum dedi. Sermiyan Midyat dedi onu. Şimdi benim burada bir kere bir de başka bir cümle daha, en sonunda da şöyle bir şey söylüyor. Umarım diyor tenkit etmeyi bildiğimiz kadar takdir etmeyi bileceğimiz günlere de tekrar buluşuruz diyor. Şimdi diyor ki, gerçi açıklamama gerek yok, gayet açık bir şekilde söylemiş onu. Tenkit ettiğimiz kadar takdir edeceğimiz günlerde inşallah buluşuruz diyor. Evet, sen kalkıp iktidarı yapmış olduğu politikalardan, izlemiş olduğu ekonomi konusunda veyahut da efendim milli eğitim konusunda, şu konuda bu konuda kalkıp eleştirebilirsin diyor abi. Eleştiriyoruz da. Ama bu adamlar doğru bir şey yaptığı zaman da onu da alkışlayalım, takdir edelim onu. İnşallah o günlerde de buluşuruz. Burada bir başka konuysa muhalif kanadın içerisinde, yani mevcut hükümete, Tayyip Erdoğan'a karşı olanların aslında birçok şeyi görmesine rağmen Sermiyan Midyat gibi, yani böyle tabiri caizse delikanlı gibi çıkıp söyleyemiyorlar onu. Çünkü niye? Başta söylediği şey önemli. Zira diyor memleketimizde sırf muhalif olmak için, şirin gözükmek için siyaha beyaz diyen popülasyon çok fazla.
Söyleyeceğim şey beni linç ettirmeyi sağlayacaktır diyor. Söyleyeceğim şey beni linç ettirmeyi sağlayacaktır. Yani diyor bizim mahallede eğer iktidar veya Tayyip Erdoğan doğru bir şey yapar da biz de bu doğru bir şey yaptığı için onu alkışlar veya takdir edersek bizi linç ediyorlar diyor. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Yani burada bizim dikkat etmemiz, hani bazen diyorlar ya işte mahalle baskısı, mahalle baskısı, mahalle baskısının nerede olduğunu daha net görüyoruz. Ben Sermiyan Midyat'ın bu açıklamasını da çok kıymetli görüyorum. Çünkü en azından burada bir itiraf var. İtirafın yanında da yürekli bir şekilde iyi bir şeyler yapanları takdir etme var. Hep bazen bize diyorlar. Şimdi ben sosyal medyadan adam bana yazıyor. Diyor ki yahu diyor arkadaş hani bir kere de bu iktidarı eleştir. Tamam eleştireyim. Sen de bir kere bu iktidarın doğru yaptığı şeyi takdir et. Aa, o olmaz. Niye? Bizi mahalleye sokmazlar. Allah Allah. Sen 18 yıldır bu ülkede birçok şeyi düzelten, birçok noktadaki eksiği kapatıp ayağa kaldıran devlete, hükümete sen bir kere takdir etmeyeceksin ama bana diyeceksin ki sen ne biçim işte bir programcısın, bir kere de bunları eleştir. Değil mi? Ben eleştireceğim ama sen hiçbir zaman takdir etmeyeceksin. Niye? Çünkü senin öyle bir mahallen var ki, öyle bir mahallen var ki böyle okumuştur onlar. Birçoğu böyle ikişer, üçer diploması vardır onların. O mahallede eğer sen mevcut iktidarı savunduğun anda seni linç ediyorlar. İşte bu bir itiraf. Bu itirafı da burada görmek gerekiyor.